Bir Eylül'de denizlerde balık avı yasağının kalkmasıyla Vira Bismillah diyen balıkçılar sezonun ilk avlarını tezgahlarda sergilemeye başladı. Bolu'da her pazartesi İhsaniye mahallesinde kurulan pazarda vatandaşların özlemle beklediği hamsi, barbunya, istavrit, mezgit, çupra ve levrek tezgahlardaki yerini aldı. Öte yandan tezgahların vazgeçilmez balıklarından palamut bu yıl Karadeniz'de bulunmaması nedeniyle tezgahlarda yer almadı. Denizin soğumasıyla balığın bollaşacağını ve fiyatların da ucuzlayacağını söyleyen balıkçı Engin Yıldız şunları söyledi. Ee, Tezgahta hamsi, Barlunya, İstavrit, Sardalya, Mezgit Çukra, Levrek Fiyatları ne durumda? Hamsi 200 lira, İstavrit 200 lira, Sardalya 200 lira, Barlunya 300 lira, Mezgit 300 lira Balık tecrübeleri tam olarak ne zaman indi? Bugün bu sabah Günlük, tabi her gün balığa gidiliyor, günlük geliyor Yeni yeni haliyle şehirde daha yeni toplanıyor ama Erabet iyi, şu anda iyi, fiyatlar da iyi İnşallah daha da ucuzlar. Deniz suyu daha sıcak, biraz soğur, çeşit bollaşır, fiyatlar da düşer. İnşallah daha ucuz fiyata satarız.